Hezimetle ve sınamayla Allah-u Teala kullarını imtihan eder. Niçin? Müminle münafık ayırt edilsin diye. Şimdi burada bir parantez açmak istiyorum. Bu ayet-i kerimeler ve benzeri ayet-i kerimelerle bunu birkaç sefer daha zikrettim ama böyle şeylerin ara ara zikredilmesi, söylenmesi faydalı olacağını umuyorum. Çünkü fitneciler çok fazla. لِيَعْلِمَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ ifadesi Allah'ın bilmesi için diyor ya, diyorlar ki, hem de bunu profesörler söylüyor, burada şu kastediliyor: Allahu Teala kulun yapacağı şeyleri yaptıktan sonra bilir. Çünkü bu ayet onu ifade ediyor, bu kelime o manaya gelir diyorlar. Yani haşa ve kella, Allahu Teala kul bir şey yapmadan ne yapacağını bilmezmiş. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bunu söyleyenlerin selefleri var. Yani geçmişte bunu söyleyen kimseler var. Çünkü Mu'tezile'nin bir kolu bunu söylüyor. Mu'tezile'nin bir kolu böyle diyor. Allahu Teala ileride olacak her şeyi bilmez diyor. Allahu Ekber. Subhanahu ve Teala amma yekulune uluven kebira. Allahu Teala onların söyledikleri şeylerden çok yüce ve münezzehtir. Ayet bu. Evet. Öyle. Allahu Teala onların söylediklerinden beridir, münezzehtir, uzaktır ve yücedir. Allahu Teala her şeyi bilen. Yani geçmişte, gelecekte olan, olacak her şeyi bilir. Hatta onlar hepsini yazmış zaten.
Hocam hangi ayeti bir daha tekrarlayalım onu? Hangi ayeti delil gösteriyorlar?
Bu ayeti ve liya'lemallahu ellezine amenu, bu ve benzeri ayetleri. Yani iman edenleri bilmesi için. Yani onların yapacağı şeyi sonradan yapacaklar. Mesela savaşacaklar veya bir olay olacak. Ondan sonra ne yapacaklarını Allah-u Teala o zaman görecekmiş. O zaman anlayacakmış. O zaman bilecekmiş. Haşa ve kella. Bu ve benzeri ifadeler yani. Yani liyaleme ifadesi birkaç yerde, hatta birden fazla yerde geçer. Bunu delil getiriyorlar. Kesinlikle onların dediği gibi değildir. Burada kastedilen az önce dediğim gibi Allah-u Teala'nın görmesi içindir. Ortaya çıkartması içindir. Yoksa Allah-u Teala zaten olmuş olacak her şeyi biliyor. Kur'an'ın ayetleri buna zaten apaçık delillik ediyor. Alim sıfatı var Allah Azze ve Celle'nin. Çok iyi bilendir. Çok iyi bilen. Mübalağalı bir sigayla geliyor. Her şeyi en iyi bilendir. Olmuş olacak her şeyi bilendir.